Merhaba arkadaşlar. Öncelikle size sakal makinamı tanıtayım. En güzel sakal makinesi H K dokuz yüz sakal makinesi. İçinden çıkanlar bir adet yedek başlığı. Gayet güzel. Bu yıllarca kullanabileceğiniz makine. Yani bu şu başlığı ortalama bir iki üç sene kullanabilirsiniz. Hatta dört beş sene bile size yeterli olacaktır. Şu şekilde açıyoruz. İçi pislendikçe şu şekilde temizlersiniz. Takılımı şu şekilde. E, gayet güzel bir makine. Şu anda yarım bir şarjda var. Ha, ekstradan şu sıfır alma, faal düzeltme başlığı var. Tavsiye ederim, çok uygun fiyatlı. Yani binlerce liraya alacağınız makinenin daha güzel bir makine diyebilirim. Inso A H K dokuz yüz. Hemen size testini de göstereyim arkadaşlar. Hemen testini de göstereyim. Ayna karşısında. Hemen test olarak da göstereyim. Şu an yüzümdeki üç günlük sakal bu. üç gün, üç günlük. Pazartesi günü aldığım bir sakal. Ne kadar güçlü olduğunu size gösteriyorum şu anda. üç günlük sakalı alıyor. Şu şekilde. Şu anda yarım şarjda yani. Bu tam şarjda değil. Tam şarjda bu makine gayet iyi alıyor. Şu an üç günlük sakalımı alacağım yeri de göreceksiniz. Canlı canlı. Bir kuaförden bir tavsiye bu yani. Kuaför olarak ben sürekli kullandığım makinem. Güzel bir makine. Şu anda şarjı yarım bile değil yani, zayıf. Şarjını fullesem daha iyi alır. Şu anda size göstereyim yüzümün bölümünü. Tek tüy tanesi dahi yok. O derece güçlü bir makine. Çok iyi yani. Şu bölümü size şöyle göstereyim. Aynen şu şekilde görüyorsunuz. Hiç pürüz bile yok. Hiç pürüzsüz yani. Şu şekilde açıyoruz. Şu an içinde olan sakalları şöyle vurmanız yeterli yani. Kendi fırçası var. Fırçasıyla da e, tekrar o tarafa geçelim lütfen. Hiç kapatma, öyle şey yapalım. Gel gel. Kendi fırçasıyla da şu şekilde yeterli olacaktır. Şu şekilde temizlerseniz diş bölümünü çok bastırmayın, körelmesin. Yani bunu sürekli temiz, temizlemeye gerek yok. üç dört tıraşta bir temizleseniz de yeterli olacaktır. Saygılarımla kanalıma abone olursanız çok mutlu edersiniz. Her türlü sorunuzu da sorabilirsiniz. Kuaför tavsiyesi olarak size yardımcı olurum. İyi günler. Tamamdır. Kapat.